Elçin Sangu. Yaz dizilerinin kızıl güzeli, Çerkes asıllı oyuncu Elçin Sangu 1985 doğumlu. Bu güzelliği de dillere destan Ege kızlarının genlerinden geliyor çünkü başarılı oyuncu aslen İzmirli. İlkokul ve liseyi İzmir'de okuduktan sonra Ege'den Akdeniz'e doğru yola çıktı ve eğitimini Mersin Üniversitesi Opera bölümünde tamamladı. Ayrıca Sahne Tozu Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi alarak adeta sahnenin tozunu yuttu. Daha sonra dizilere ve oyunculuğa yavaş yavaş adım atmaya başladı. İlk olarak 2011'de Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı diziye Jale karakteriyle dahil olarak seyirci karşısına çıktı. Bu dizide canlandırdığı karakterle etrafa ışık saçsa da henüz şu an sahip olduğu konuma gelmesine yetmedi. 2012'de pek de dikkatleri çekmeyen, kıyıda köşede kalmış bir Nescafe reklamında oynadı. Küçük rollerle büyüyüp damlaya damlaya göl olmaya çalışıyordu. 2012-2013 yılları arasında Aşk Kaç Beden Giyer'de Nehir'i canlandırdı. Bu yıllarda Sen de Gitme dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. 2013'ten 2014'e kadar Kore yapımı Türk uyarlaması olan Bir Aşk Hikayesi'nde Eda karakterini canlandırdı. Ama bu da onun şöhret basamaklarını tırmanabilmesi için pek yeterli olmadı. 2014 yılında Rusya, Türkiye ve Ukrayna'da çekilen tarihi dizi Kurt Seyit ve Şura'da Güzide'yi canlandırdı. Ayrıca oyuncu reklam filmlerinden gelen teklifleri de geri çevirmedi ve Coca-Cola reklamında yer aldı. 2015 yılına gelindiğinde ATV'de yayınlanan Sevdam Alabora'da Kadir Doğulu'yla başrolü paylaştı. Fakat dizi istediği sonucu alamayarak yayın hayatına erkenden veda etti. Aynı yıl Barış Arduç'la birlikte başrolde yer aldığı Kiralık Aşk adlı dizide Defne karakterini canlandırdı. Bu dizi onun için zirveye çıkışın ilk adımı oldu. Bu defa Sangu olması gerektiği noktaya ulaşmıştı. Dizi 69 bölüm boyunca yayın hayatına devam etti ve oyuncunun performansı çok büyük beğeni topladı. Başarılı oyunculuğu sayesinde 3 Altın Kelebek Ödülü de dahil olmak üzere 20'den fazla ödüle aday gösterildi.
Pantene Altın Kelebek'te en iyi komedi dizisi kadın oyuncu ödülünü alırken aynı ödül töreninde partneri Barış Arduç'la en iyi dizi çifti ödülüne aday gösterildi. 2016 yılında Elidor saç ürünlerinin ve Boyner mağaza zincirinin yüzü oldu. İstatistiklere dayalı olarak 2016 yılının ikinci en popüler Türk aktristi seçildi. Instagram'da da en çok takip edilen 10. Türk ünlü oldu. 2017'de kimyalarının uyuştuğu görülen Kiralık Aşk'taki partneri Barış Arduç'la yeniden bir araya gelerek Mutluluk Zamanı filminde yer aldı. 2018 yılında Blue TV'de yayınlanan Yaşayamayanlar isimli dizide Kerem Bürsin, Birkan Sokullu, Nilperi Şahinkaya gibi isimlerle oynadı. Bu tempo hızını kesmedi. 2019'da Show TV'de yayınlanmaya başlayan Çarpışma dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ, Alperen Duymaz, Melisa Aslı Pamuk gibi isimlerle başrolü paylaştı. Çarpışmayla da hayranlarından tam not alan başarılı oyuncu bu yılsa buna tezat düşen bir yapımla seyirci karşısına çıktı. Star TV'de ekranlara gelen İyi Günde Kötü Günde dizisi istediği karşılığı bulamayarak ekranlara veda etti. Bu durum hem Elçin Sangu hem de sevenleri için hayal kırıklığı oldu.